İlk defa Eyşan sana her şeyiyle güvendi.
Ben de zamanında ona öyle güvenmiştim.
Sen Eyşan'ı aldın benden.
Ben Eyşan'ı almadım. Ben onu geri aldım.
Kardeş, yarın gitmiş ol.
Ben soktum seni içeri. Salacak kadar salak mıyım?
Cengiz Eyşan'la didişmeyecek. Cengiz bir daha geldiğinde Eyşan'ı öldürmeye gelecek.
Ömer'e yaptıklarınızı da biliyorum.
Şimdi sürgün vakti geldi. Sürgün yaklaşamamaktır, dokunamamaktır. Hayatın kapısında durup
Öldüreceğim seni.
İçeri girememektir.
Seni sevmemeye çalışmaktan çok yoruldum. Seni özlemekten çok yoruldum.
Artık bitti.